Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulü rabbina bil hak. Sallu alâ rasûlina Muhammed. Allahümme salli alâ seyyidina. Sallu alâ şefî'i zunûbina Muhammed. Allahümme salli alâ seyyidina. Sallu alâ tabîbi kulûbina Muhammed. Allahümme salli alâ seyyidina. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. La hayra fi kethirin min necvahum illa men emara bi sadakatin ev ma'rufin ev islahin beynen nas ve men yef'al zâlike ibtigâ'a merzâtillâhi fesevfe nu'tihi ecran azîmâ. Sadakallâhul azîm. Ve kâlen nebiyyü sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem indalik fe ahric meta'ake ile tarik. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebiyyü aleyhissalatu vesselam. Kıymetli müminler, bu hafta komşuluk ahlakı ile alakalı sohbetimiz, dersimiz devam ediyor. Yüce Allah'ım okuyacağımız ayet-i kerimelerden ve hadis-i şeriflerden tesirlenip gereği üzere amel edip iyi bir komşuluk hem dünyamızın hem de ahiretimizin mamur, sevinçli, huzurlu, mutlu olmasını Rabbim ihsan eylesin, ikram eylesin inşallah. Okuduğumuz ayet-i kerimede Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. La hayra fi kethirin min necvahum. Yüce Allah'ımız onların gizli konuşmalarının çoğunda hayır yoktur buyuruyor. İlla ancak men ol bir kimse ki emera emretti bir sadakatin darda kalmış bir insana iyilik yapmayı, ödünç vermeyi, hayır yapmayı, iyilik etmeyi emretti. Ev marufin iyiliği, güzelliği emretti. Allah-u Teala Hazretleri'nin emirlerinin yerine gelmesini, yasaklardan kaçınılmasını, ev ıslahın beynen nas veya insanların arasını düzeltmek, komşuların arası bozulmuştur, dostların arası bozulmuştur, akrabaların arası bozulmuştur. Onları düzeltmek için gizli bir konuşma yaptı. Bunlar hariç insanların gizli konuşmalarının çoğunda hayır yoktur buyuruyor Yüce Allah'ımız Celle Celaluhu. Ve men yef'al zâlike ibtigâ merzatillah. Kim bu gizli konuşmayı Allah'ın rızasını kazanmak için, insanları mahcup etmemek için, çünkü aşikar konuşsa hayır yapacağı insanı mahcup etmiş olabilir, iyilik yapacağı insanı ortaya çıkartmış olabilir. Bir Allah'ın rızasından dolayı, iyiliğinden dolayı böylece gizli konuşmayı tercih etmiştir. Bunu kim Allah'ın rızası için yaparsa fesevfe nü'tihi ecran azîmâ, Yüce Allah'ımız ona büyük bir mükafat ihsan edecektir, ikram edecektir kıymetli müminler.
Yüce Allah'ımız bu ayet-i kerimede toplumda nasıl davranmamız gerektiğini bizlere öğretmiş oluyor. Gizli konuşmaların toplumda fısıldaşmanın, gizli konuşmaların bir hayrı, çoğunun bir hayrı olmayacağını, bu ahlaka, edebe uygun olmadığını Yüce Allah'ımız bizlere beyan ediyor, öğretiyor. Ve ancak gerçekten ortamına göre, durumuna göre karşısındaki insanları mahcup etmemen için gizli bir konuşma yapmak gerekiyorsa, orada da eğer iyilik murad ediliyorsa, insanların arasını düzeltmek varsa, komşuların arasını düzeltmek varsa, iyilik emrediliyorsa o zaman müsaade edilmiş, onda bir çirkinlik, kötülük yoktur. Ama bunlar kastedilmiyor da başka şeyler konuşuluyorsa o zaman o konuşmalarda, fısıldaşmalarda, gizli konuşmalarda bir hayır olmadığını Yüce Allah'ımız bizlere öğretiyor. Rabbim gereğince amel etmeyi cümlemize nasip eylesin inşallah. Okuyacağımız hadis-i şerifte ise bu haftaki dersimizin, sohbetimizin konusu, evet, komşuların Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a şikayetleri. Evet, sahabe-i kiramdan An Ebi Hüreyre radıyallahu anh gâle, gâle raculun ya Resulallah, bir kişi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a geldi. İnne li caran yu'zini, ey Allah'ın Resulü, benim bir komşum var, bana çok eziyet ediyor. Sabredemiyorum, dayanamıyorum. Çok zulmediyor, eziyet ediyor bana. Fakale, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. İndalik, git, fe ahric metaake, evinin eşyasını çıkart, ilet tarik, yola çıkar. Madem komşum sana eziyet ediyor, zulmediyor, haksızlık ediyor, sen sabredemiyorsun, takat getiremiyorsun. Bunun üzerine evinin eşyasını yola çıkart buyurdu. Git evinin eşyasını yola çıkart buyurdu. Fendalaka, o şikayet eden kişi gitti. Fahrace meta'ahu, evinin eşyasını kapıya yola çıkarttı. Feştema'an nasu aleyhi, bunun üzerine insanlar cem oldu, toplandı orada. Fakalu ma şe'nüke, neden böyle yaptın? Niye evinin eşyasını yola çıkarttın? Gâle li carun yu'zini fezekertu linnebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem fakale, benim bir komşum var, bana çok eziyet ediyor, zulmediyor, haksızlık ediyor. Ben de bunu Allah Resulü aleyhissalatu vesselama zikrettim, beyan ettim, anlattım. Böyle bir durumdayım. Ne tavsiye edersiniz bana? Allah Resulü de git evinin eşyasını yola çıkar buyurdu. Fecalu yekulune. Şimdi o toplanan insanlar da bunu işitince, Allah Resulü aleyhissalatu vesselam böyle yapmasını tavsiye ettiğini duyunca insanlar şöyle konuşmaya başladılar. Allahümme el'anhu, Ya Rabbi bu komşusuna eziyet eden, zulmeden bu adama lanet et. Allahümme aksihi, Ya Rabbi bu komşusuna zulmeden, haksızlık eden adamı perişan et diye konuşmaya başladılar. Bunun üzerine Febelagahu, o adama bu haber ulaştı. Dediler ki ona, ey insan, sen nasıl bir komşusun ki? Nasıl bir adamsın ki? Bak komşuna eziyet ediyormuşsun, zulmediyormuşsun. O da Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a gitmiş, durumunu beyan etmiş, bana bir çıkış, bir yol göster demiş. O da evin eşyasını yola çıkar buyurmuş. Adam bak evin eşyasını yola çıkartmış. İnsanlar orada toplanmış. Hatta insanlar sana beddua ediyorlarmış, lanet ediyorlarmış. Allah onu perişan etsin. Ne kötü adam diyorlarmış. Adama bu haber ulaştı. فَأَخْرِجْ مَتَاكَ اِلَى الطَّرِيقِ فَبَلَغَهُ فَاَتَاهُ فَكَالَ. O adam kendisine böyle bir şey haber verilince evet geldi. İrca ila menzilike, evine dön ey komşum. Evet ben sana zulmettim, haksızlık ettim. Sen de o kadar üzülmüşsün ki belli ki bu işi Allah Resulüne beyan etmişsin ve Allah Resulü de sana böyle bir şey buyurmuş. Ben belalanacağım, Rabbim beni perişan edecek, bütün toplumun, insanların lanetine uğrayacağım. Ne olur evine dön. Fevallah la ü'zike, sana yemin ediyorum, Allah'ın üzerine yemin ediyorum ki artık seni üzmeyeceğim, sana eziyet etmeyeceğim, sana kötü davranmayacağım buyurdu ve o işi orada komşu düzeltti. Demek ki kıymetli müminler, durumumuzu büyüklerimize beyan etmek gerekir. Onlarla istişare etmek gerekir. Yani şikayet, dedikodu, gıybet mahiyetinde değil. Nasıl bir çözüm bulalım? Nasıl bir yol bulalım? O zaman Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam böyle bir çözüm sundu. O adamın tövbe etmesine, pişman olmasına, özür dilemesine ve ondan sonra iki komşunun da huzurlu, mutlu yaşamasına Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam böylece vesile olmuş oldu kıymetli müminler. Diğer bir hadis-i şerifte ise, diğer bir konuda ise yine bir adam Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a uğradı. Durumunu beyan etti. Ey Allah'ın Resulü, komşum bana o kadar eziyet ediyor, o kadar zulmediyor ki yani taşınıyorum. Taşınıyorum, taşınacağım. Başka bir semte, başka bir yere taşınacağım. Bu durumdayım ey Allah'ın Resulü. Sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem feceale küllü men merra bihi yelanuhu ihmel. Sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona da evin eşyasını yola çıkar buyurdu. Femen merra bihi yel'anuhu. Oradan geçen bu hadiseyi duyanlar ne yapıyorsun? Niye evin eşyasını oradan çıkartıyorsun soranlara ben buradan taşınıyorum. Niçin taşınıyorsun ey komşumuz? Falanca komşum bana çok eziyet ediyor, bana zulmediyor. Bundan dolayı ben buradan taşınıyorum artık. İnsanlar bu hadiseyi, bu ortamı gören insanlar, Peygamber Efendimiz buyurdu ki kim oradan geçerse, bu hadiseyi görürse femen berra bihi yelanuhu, ona lanet eder.
Evet, gerçekten Peygamber Efendimizin buyurduğu gibi o insanın evinin eşyalarını sokağa çıkarttığını, kapıya çıkarttığını ve oradan geçen insanların merakla sorup niye böyle bir şey yaptığını, Allah Resulü aleyhissalatü vesselam bana böyle emretti, evimi taşıyorum, komşum bana çok eziyet ediyor, zulmediyor buyurunca insanlar da fecale küllü men merra bihi yelanuhu, oradan geçen, bu olaya şahit olan bütün insanlar ona lanet etmeye başladılar. Fecailen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, bu lanete uğrayan o adam, zulmeden, haksızlık eden, komşusuna eziyet eden bu adam Peygamber Efendimiz'e geldi. Fakale ma lakitu minen nas. İnsanların bana yaptığını görüyor musun ey Allah'ın Resulü? İnsanlar bana lanet ediyorlar. Ya, beddua ediyorlar. Sevgili Peygamber Efendimiz fakal inne lanetallah fevga lanetihim. Ey komşusuna zulmeden, haksızlık eden, eziyet eden adam, onların lanetinin üzerinde bir lanet var. Allah sana lanet ediyor. Peygamberi sana darılıyor. Ya, Allah sana lanet ediyor. Buyurunca adam çok pişman oldu. Baktı ki Allah lanet ediyor. Bunu kim söylüyor? Peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem söylüyor. ثُمَّ قَالَ لِلَّذ۪ي شَكَا كُفِيتَ اَوْ نَحْوَهُ. O adam hemen komşusuna gitti. Dedi ki ne olur evinin eşyasını tekrar yerleştir. Evine tekrar dön. Ben öyle bir haksızlık, zulmettim, eziyet ettim ki ve şimdi öyle bir duruma düştüm ki Allah'ın lanet ettiği bir kul oldum. Peygamberini üzen bir ümmet oldum. Komşularının lanetine uğrayan bir adam oldum. Ne olur evine dön. Asla bundan sonra sana yemin ediyorum ki asla sana eziyet etmeyeceğim, zulmetmeyeceğim, bir haksızlık etmeyeceğim. Vazifen olmayan bir külfeti senin üstüne bu işi, bir işi sana yüklemeyeceğim buyurdu. Komşusundan özür diledi ve böylece kıymetli müminler böylece barıştılar. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam barışmalarına, araların ıslah olmasına, düzelmesine böylece vesile olmuş oldu kıymetli müminler. Tabii ki şunu iyi bilmeli. Bir insan komşusuna, dostlarına eziyet eder. Onlar da sabırlıdırlar. Yani illa eşyalarını kapıya çıkartmazlar. Ama iyi bilelim ki insanlar eşyalarını kapıya çıkarırsa insanlar bilecek, sana kızacaklar, lanet edecekler, kahredecekler sana. Ama iyi bil ki bir insan komşusuna eziyet etmeye başlayınca, zulmetmeye başlayınca belki insanlar bilmiyor, insanlar lanet etmiyor ama Allah Celle Celaluhu o kuluna komşusuna eziyet ettiği için, zulmettiği için, haksızlık ettiği için Allah Celle Celaluhu o komşuya, zulmeden o komşuya lanet ediyor kıymetli müminler. O yüzden komşularla iyi geçinmeli, dostlarımızla iyi geçinmeliyiz. Onlara kesinlikle zulmetmemeliyiz, haksızlık etmemeliyiz, eziyet etmemeliyiz. Onların üzerine yük olmamalıyız.
Ve onların işi olmayan işleri onlara yüklememeliyiz kıymetli müminler. Böyle geçinmeliyiz ki o zaman Allah'ın rızasını kazanmış oluruz. O zaman peygamberin gönlünü kazanmış oluruz. O zaman komşularımızın da duasını kazanmış oluruz kıymetli müminler. Evet, diğer bir hadis-i şerifte ise Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bir sahabe-i ikram şikayette bulundu. Komşusunun yapmış olduğu eziyetlerden, haksızlıklardan dolayı çok zor durumda olduğunu beyan etti. Sonra Kabe'ye gitti. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bir cenaze namazı kıldırmak üzere o da Kabe'ye geçti. Makamı İbrahim'in orada sevgili Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir kişiyle konuştuğunu gördü. Bu adam bir kişiyle konuşuyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ama beyaz elbiseli, üstü başı tertemiz, sanki yani hiç üzerine bir toz değmemiş, hiç dünyalık üzerinde bir eser yok. Yani insan hiç terlememiş, yorulmamış, tertemiz, çok böyle güzel bir insan gördü. Peygamber Efendimiz o insanla konuştuktan sonra Peygamber Efendimiz o insan oradan ayrıldı. O sahabe-i ikram yaklaştı ona, ey Allah'ın Resulü, biraz önce çok temiz, nezih birisiyle görüştünüz deyince Peygamber Efendimiz sen onu gördün mü buyurdu. Ey Allah'ın Resulü gördüm deyince o Cibril Emin'di. Ey Allah'ın Resulü, o Cibril Emin'le ne görüşüyordunuz? O bana komşu haklarından bahsediyordu. Komşularımızla iyi geçinmemiz lazım geldiğini o kadar tavsiye ediyordu ki komşunun haklarından dolayı o kadar bana nasihatta, o kadar bana emirlerde, sözlerde bulundu ki ben komşu komşuya mirasçı olacak zannettim. O gördüğün Cibril Emin'di ve bu konuları konuşuyorduk. Bakın Cibril Emin Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la bir insan suretinde ve bu konuda makamı İbrahim'de onunla görüşüyor. Ona tavsiyelerde, nasihatlerde bulunuyor. Ümmetine bunlara izah et, anlat. Komşuluk haklarının önemli olduğunu, hatta neredeyse bir evlat gibi, mirasçı, bir aile gibi mirasçı neredeyse olacak, zannedilecek kadar önemli olduğunu, zulmedildiğinde, haksızlık edildiğinde de Allah'ın lanet ettiğini, peygamberin üzüldüğünü, insanların kahrettiğini, lanet ettiğini anlat buyurdu kıymetli müminler. O zaman şöyle bir vazife düşüyor hepimize. Başta yöneticilerimiz, toplumun ileri gelenleri, alimlerimiz, hocalarımız, büyüklerimiz haksızlık yapanı uyarıp ikaz etmeli.
Haksızlık yapılan, yani kim haksızlık yapıyorsa onu ikaz etmeli, uyarmalı. Daha da önemlisi haksızlığa uğrayan insanın da yanında yer almalı, ona sahip çıkmalı, sorunlarına, sıkıntılarına da bir çare bulunmalıdır kıymetli müminler. Hadis-i şeriflerden bu izahatı anlamış oluyoruz. Komşuya eziyet etmek laneti gerektirecek kadar büyük bir günah olduğunu unutmamalı. Müslüman haksızlık gördüğü zaman tepki vermeli, hiçbir zaman bana ne dememeli. Muhakkak zulme uğrayan, haksızlığa uğrayanın elinden tutmalı, ona bir çözüm, bir yol göstermeli kıymetli müminler. Müslümanlar iyilik yapmada birleştikleri gibi, Müslümanlar birbirlerine iyilik yapmada birleştikleri gibi gördükleri haksızlık karşısında da birleşmeli ve zalime karşı tavır almalıdır kıymetli müminler. Evet. Yine sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem مَا مِنْ رَجُلَيْنِ يَتَسَارَمَانِ فَوْقَ سَلَاسَةِ اَيَّامٍ, kim 3 günden fazla dargın durursa, evet, feyehlikü ahaduhuma, onlardan evet birisi helak olur. فَمَا تَابَهُمَا عَلَى ذَٰلِكَ مِنَ الْمُسَارَمَةِ اِلَّا هَلَكَ جَمِيعًا. Yani eğer bunlar bu küskünlük üzere ölürlerse o zaman Allah ikisine de helak etmiş olur. İkisini de cehenneme gönderir kıymetli müminler. Evet. Birbirine 3 günden fazla dargın duran iki Müslümandan biri mahvolup gitmiştir. Şayet ikisi de birbirine dargınken ölürse ikisi de cehennemi boylamak suretiyle mahvolup gitmiştir. Evet kıymetli müminler, diğer bir hadis-i şerifte ise sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem مَا مِنْ رَجُلَيْنِ يَتَسَارَمَانِ فَوْقَ سَلَاسَةِ اَيَّامٍ فَيَهْلِكُ أَحَدُهُمَا. Evet, kim 3 günden fazla küs kalırsa onlardan birisi helak olmuştur. Şimdi iki insan 3 günden fazla küs, dargın durdular. Tabii kim zulmetti, kim haksızlık ettiyse o ve 3 gün geçtiyse daha halen zulmettiği, haksızlık ettiği insana barışmıyorsa, aramıyorsa, sormuyorsa helak olmuştur. Ama diyelim ki tamam sen zulme, haksızlığa uğradın diyelim ama yine aramıyorsun. Onu bekleyeceksin. Zulmeden, haksızlık eden o arayacak, soracak, bakacak, işi düzeltmeye çalışacak. Yapmazsa helak olur. Ama sen de ölmeden önce her ne kadar haksızlığa, zulme de uğrasan küs gitmemek lazım, küs durmamak lazım, barışmak lazım. Eğer o adım atmadığı, O helak olmuştur, cehennemlik olmuştur. Çünkü haksızlık yaptı, zulmetti, hem de adım atmadı. Adım atması lazım, barışması lazım, özür dilemesi lazım. O özür dilemedi. Sen de epey uzun bir vakit geçti, uzun yıllar geçti. Daha halen görüşmüyorsun, konuşmuyorsun. Diyelim ki o hal üzere ikisi de öldü. Bu sefer her ikisi de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam helak olmuştur, cehennemlik olmuştur buyuruyor kıymetli müminler. Ve mâ min cârin yazlimu câruhu ve yakheruhu hatta yahmilehu zâlike alâ en yahruce min menzilihi illâ heleke. Yine kıymetli müminler, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir komşu diğer bir komşusuna o kadar eziyet ediyor, o kadar zulmediyor ki komşusu evinden çıkıp gitmek zorunda kalıyor. Artık adam dayanamıyor. Evinden çıkıp gidiyor, başka bir şehre, başka bir mahalleye, semte taşınıyor. Allah Celle Celaluhu bu zulmeden komşu, onun yeri cehennemdir. Kendisini helak etmiştir buyuruyor kıymetli müminler. Peki diyelim ki Yahudilerden, Hristiyanlardan komşularımız var. Yahudiler, Hristiyanlar, onlara da aynı Müslümanlara ikram ettiğimiz gibi ikram edeceğiz. Onlarla, Müslümanlarla geçindiğimiz gibi geçineceğiz. Barışık olacağız, birlik beraberlik içinde olacağız. Davranışlarımızın ölçüsü nedir? Sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabe-i kiram anlatıyor. Bir gün ben bir sahabe-i kiram, bir dostumu ziyarete gittim. Baktım ki onun hizmetçisi bir koyun kesmiş, onu parçalıyor, derisini yüzüyor. O da sahibi ona, evet patronu, sahibi ona diyor ki bu hayvanı kestikten sonra, yüzdükten sonra ilk önce hatta şu Yahudi komşumuza ikram et. İkram etmeye ondan başla. Ben de çok taaccüp ettim, şaşırdım. Bir Yahudi'ye et mi vereceksin? Ona ikram mı edeceksin dedim. O da Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam komşularımıza iyilik etme hususunda bize o kadar nasihatta bulundu ki, o kadar tavsiyelerde bulundu ki biz zannettik ki komşumuz ister Müslüman olsun ister Müslüman olmasın, neredeyse size mirasçı olacak. Böyle Allah Resulü'nden işittik. O yüzden onun kapısı bana yakın ve ona ikram etmekle başlıyorum. Niçin ona öncelik veriyorum? Çünkü İslam'ın zarifliğini, inceliğini görsün, iman etmesine bu hareketimiz, evet Müslümanlar diğer komşularından bizi ayırmıyor. Hatta Müslüman komşularından önce kestiklerinden, pişirdiklerinden bize ikram ediyorlar. Çok zarif insanlar, nadide insanlar, güzel insanlar, Müslümanların ahlakına kadar güzel, onların iman etmesine vesile olmak, iyiliklerimizi, güzelliklerimizi, zarafetimizi onlara ulaştırmak, hakiki iman sahibi olmalarını sağlamak, cennet ehli olmalarını sağlamak, cehennemden kurtulmalarını sağlamak için sahabe-i kiram biz böyle Resulullah'tan gördük ve böyle yapıyoruz. İkram ederken imanı, düşüncesi farklı olan komşularımızı da Dürüst olmalı. Bir haksızlık, bir zulüm, bir hakaret, kötü davranış göstermemeli. Onlara da gayet nazik beyefendi davranmalı. İslam'ı tercih etmeleri için, Müslüman olmaları kolaylaşması için kıymetli müminler. Bir komşu bir Yahudi veya Hristiyan komşusuna ikram ederse diğer Müslümanlar tarafından bu kerih görünmemeli, çirkin görünmemeli ve onlara karşı da iyi davranmalı kıymetli müminler. Tabi iyi anlaşmalı, iyi davranmalı derken onların kıyafetlerini, onların düşüncelerini, onların yaşantılarını, onların hal ve hareketlerini beğenmek, kabullenmek, onlar gibi yaşamak değil. Gayet İslam gibi, gayet Müslümana yakışır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Yahudi ve Hristiyan komşuları vardı. Onlara iyi davrandı ama onların görüşlerini, düşüncelerini, inançlarını benimsemedi. Ama onlara bir insan olarak çok iyi davranmıştır. Onlarla iyi geçinmiştir. Müslüman olmalarına vesile olmuştur. Peygamber Efendimizin çok müşrik komşuları, Yahudi komşuları Peygamber Efendimizin ahlakını, kişiliğini ve insanlığını görünce dayanamamışlar, iman etmişlerdir, Müslüman olmuşlardır. Hem dünyaları mamur olmuştur, hem de ahiretleri mamur olmuştur kıymetli müminler. Yüce Allah'ım bizlere de inşallah böylece komşularımıza güzel geçinip bir Müslümana yakışır bir tavırda olup dünyamızı, ahiretimizi Rabbim güzel geçirmeyi nasip eylesin. Rabbim bizlere de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı ölçü alıp, örnek alıp iman ehli olmayan komşularımız varsa onların Müslüman olmasına Allah'ım bizleri vesile eylesin. Güzel komşuluklar Rabbim cümlemize nasip eylesin. Yarın ahirette de komşularımızı peygamberler, sıddıklar, şehitler, salihlerden eylesin. Bizi Rabbim rızasından ayırmasın. Cümlemize dünyada iyilikler nasip eylesin. Ahirette iyilikler nasip eylesin. Cümlemizi cehennem azabından korusun. Rabbim dünyada, ahirette huzur, mutluluklar nasip eylesin inşallah. Dünyada da cümlemize hayırlı komşu ne demişler? Ev alma, komşu al demişler. Dünyada da Allah'ım hayırlı komşular ikram eylesin. Ahiretteki komşularımız da kendisine inam, Allah'ın nimet verdiği peygamberler, şehitler, sıddıklar, salihlerden olmasını, onlara komşu olmayı Rabbim hepimize ihsan eylesin, ikram eylesin inşallah. Tabii ki bu konularda çok ayet-i kerimeler, hadis-i şerifler, çok kitaplarımızda malumatlar vardır. Biz bunlarla inşallah yetinelim. Allahümme inna nes'elüke tamamen ni'me ve devamel afiye ve husnel hatime ve ila şerefin nebiyyi ve alihi ve ashabi meşâhina kâffe velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا.
Muhammed.